Şu İstanbul'daki Harbiye binasından Osmanlı bayrağı indirilip yerine İngiliz bayrağı çekilirken onun önünden geçiyormuş. Hava çiseliyormuş. Böyle bir bozuk sonbahar günüymüş. Bir kadıncağızın kenarda ağladığını görmüş. Düşünmüş ki Osmanlı bayrağı ordunun en büyük müessesesi olan Harbiye binasından indiriliyor da onun yerine İngiliz bayrağı çekiliyor diye üzüntüsünden ağlıyor. Kadıncağızı teselli etmek ihtiyacını hissetmiş. Yanına yaklaşmış, teyzeciğim ağlama demiş, rica ederim. Bugünler gelir geçer demiş. Bu milletin evlatları yetişir bir gün bu bayrağı indirir, gene kendi bayrağımızı oraya diker deyince kadın böyle hışımla dönmüş. Ayol demiş, ben ona mı ağlıyorum zannediyorsun demiş. Öyle deyince ben çok hayret ettim. O anda ağ, ancak ağlanacak bir hadise var idiyse o da, o duydu diyor. E içimden eyvah dedim. Bu hadisenin dehşetini müdrik değil, kim bilir şahsi bir meselesi için ağlıyor derken adam kadın diyor, köylü kadını kaplan gibi kükredi ve dedi ki diyor, biraz evvel buradan Mehmetçikler geçiyordu. İngilizler onları sille tokat oradan uzaklaştırdılar o bayrağı asmak için. Ve o Mehmetçiklerin silahlarını, süngülerini aldılar. Yanımdan geçerken Mehmetçik gördüm, ağlıyordu da eyvah dini Muhammedi bitti, eyvah Türklük Müslümanlık bitti diye feryat ediyordu. Bir Mehmetçik İslam'ın biteceğini nasıl söyler? Nasıl bu imanı kaybeder ki İslam ebediyen bakidir. Onun garantisi Allah'ındır da Mehmetçik bu imanı nasıl kaybeder, ben bunu ağlıyorum diyor.